Anadolu'nun işgaline karşı Kastamonu'da 10 Aralık 1919 tarihinde gerçekleştirilen kadın mitinginin 106. yıl dönümü dolayısıyla Kastamonu'da tören düzenlendi. Kışla Parkı önünde bir araya gelen kadın dernekleri üyeleri, siyasi partilerin kadın kolları temsilcileri ile vatandaşlar önlerinde kanı, ellerinde bayraklarla Cumhuriyet Meydanı'na kadar yürüyüp çelenk sunumunda bulundu. Yüzlerce kişinin katıldığı yürüyüşte kadınlar 106 yıl önceki birlik ruhunu yeniden yaşattı. Kastamonu ilçelerinde yaşayan kadınlar da yürüyüşe giydikleri yöresel kıyafetlerle katıldı.
Devam, arka serbest, devam.
Deme öyle ya. Törende konuşan Aile ve Sosyal Hizmetler Bakan Yardımcısı Leman Yenigün, Kastamonu milli mücadeleye yalnızca bu mitingle değil, İstiklal yolu ile damgasını vurmuştur. Bu topraklarda kanılarla cepheye taşınan mermi, cephane ve erzak Ankara'ya, Sakarya'ya, Dumlupınar'a uzanan ve istiklalin gidişini değiştiren bir hattın temelini oluşturmuştur dedi.
10 Aralık 1919'da Anadolu'nun cesur kadınları işgale, esarete ve dayatılan umutsuzluğa karşı biz buradayız diyerek tarihi bir irade ortaya koymuşlardır. Biz de bugün tüm temsilcileriyle, tüm kadınlarla biz buradayız diyoruz. Henüz birçok ülkede kadınların sesinin duyulmadığı, haklarının da tanınmadığı bir dönemde Kastamonulu kadınlar milli mücadelenin manevi cephesini kurmuş, bağımsızlığın yalnız cephede değil, toplumun her kesiminde savunmasını gerektiğini göstermiştir. Kastamonu kadınları o gün yalnızca bir miting düzenlememiş, diplomasi tarihine örnek olacak bir adım atarak İtilaf Devletleri Hükümet Başkanlarının eşlerine, başkanlarına telgraf çekerek işgale itirazlarını doğrudan işgalci başkentlere iletmiş ve seslerini tüm dünyaya duyurmuşlardır.
Kastamonu milli mücadeleye yalnızca bu mitingle değil, istiklal yolu ile de damgasını vurmuştur. Bu topraklarda kanunlarla cepheye taşınan mermi, cephane ve erzak, Ankara'ya, Sakarya'ya, Dumlupınar'a uzanan ve istiklalin kaderini değiştiren bir hattın da temelini oluşturmuştur.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Kadın Erkek Fırsat Eşitliği Komisyon Başkanı ve Sakarya Milletvekili Çiğdem Erdoğan da şöyle dedi.
10 Aralık 1919 bu tarih Kastamonulu hanımlar için olduğu kadar ülkemizin kadınları için de bir şeref günü. Bu cesur çağrı Türk kadınının vatanın mukadderatı söz konusu olduğunda yerinde duramayışının, cesaretle öne çıkışının, tarihe istikamet verişinin tarihi bir nişanesidir. Nitekim Kastamonu'da yükselen bu çağrı sadece bu şehirle sınırlı kalmamıştır. Gerek yurt içinde gerekse yurt dışında dünyanın büyük güçlerinin yetkili makamlarına ulaştırılmıştır. Bu çağrı ve bu mitingde alınan kararlar sözde de kalmamıştır. Kurtuluş Savaşı'nın ateşi içinde ete kemiğe bürünmüştür. O gün burada yükselen irade İstiklal Harbi'nde silah kullanan, canla başla çalışan kadınlarımızın omuzlarında, Hasanbeyli'de şehit düşen Tayyar Rahime'nin alnında, İzmir'e koşan Ayşe Hanım'ın adımlarında, Afyon'da savaşan Adile Onbaşı'nın nefesinde hayat bulmuştur.
Konuşmaların ardından halk oyunları ekiplerince Sepetçioğlu ve Heyamolu oyunu sahnelendi.
Bir gemi var boyu uzun. Esa esa. Gider yazın, gelir güzün. Esa esa. Bu sefere yoktur sözüm. Esa esa.